Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Instagram'da geçmişte yapmış olduğunuz yorumları veya beğenileri nasıl görebileceğinizi veya bunları nasıl silebileceğinizi kısaca anlatmaya çalışacağım. Bunun için ilk olarak Instagram uygulamasını açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra ekranın sağ alt kısmındaki profil simgesine dokunuyoruz ve böylece profil ana sayfamız geliyor. Buradan ekranın sağ üst kısmındaki yatay 3 çizgi simgesine dokunuyoruz. Buradan arkadaşlar hareketlerini yazan bir sekme var. Burayı seçiyoruz. Şimdi Instagram'da daha önce yapmış olduğumuz tüm beğenmeler beğenmeler sekmesinde, yapmış olduğumuz tüm yorumlar yorumlar sekmesinde yer alıyor. İlk olarak yorumlara gidelim. Şimdi Instagram'da geçmişte, yani daha önce yapmış olduğumuz tüm yorumlar burada listelenmiş oluyor. Buradan isterseniz tek tek veya toplu halde silebilirsiniz. Hemen ekranın sağ üst kısmında seç butonu var. Burayı seçiyoruz. Silmek istediğimiz yorumun sağındaki çek işaretini seçili hale getiriyoruz. Ardından sil diyoruz ve buradan sil dediğimizde arkadaşlar ilgili yorumlar tamamen kalıcı olarak silinmiş oluyor. Şimdi beğenileri kaldırmak nasıl oluyor? Beğenmeleri geri geliyoruz. Buradan beğenmeler sekmesine gidiyoruz. Instagram'da beğendiğimiz tüm gönderiler burada yer alıyor. Buradan kontrol edebilirsiniz. Bir tane beğeniyi kaldırmak için ilgili görseli arkadaşlar tıkladıktan sonra hemen burada kalp işareti var. Bakın, buna tıklayarak kaldırabilirsiniz. Veya geri geldikten sonra seç kısmını seçip şöyle ardından ilgili gönderiyi seçili hale getirip buradan beğenmekten vazgeçebilirsiniz. Toplu halde de mesela şu şekilde birden fazla gönderiyi seçili hale getirip beğenmekten vazgeç dediğinizde arkadaşlar bu beğeni buradan, yani ilgili gönderiden kaldırılmış oluyor. Kısaca anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.